Çarşı grubu üyesi otuz beş kişi için müebbet hapis cezası isteniyor. Sanıklar darbeye teşebbüsle suçlanıyor.
İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın hazırladığı otuz sekiz sayfalık iddianameye göre Çarşı grubu silahlı örgüt ve amacı hükümeti devirmek.
Hükümeti yıkmaya teşebbüsle suçladı, haklarında müebbet hapis istedi.
Marjinal grupların katılmasıyla eylemlerin bir süre sonra amacından saptığı belirtildi.
otuz beş kişi için darbeye teşebbüs ve silahlı örgüt kurmak suçundan müebbet hapis isteniyor.
Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen sanıklar silahlı örgüt kurarak Türkiye'de hükümeti devirmeye çalışmakla suçlandı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yasal olarak kurulmuş hükümetini gayri yasal yollardan devirmeyi amaçladıkları, bu sonucu kolaylaştırmak için de ülkede kaos ve otorite boşluğu oluşturmaya çalıştıkları, özellikle eşgüdümlü olarak Ankara ve İstanbul'daki Başbakanlık ofislerini ele geçirmeye çalıştıkları.